Herkese merhaba. Bir araştırmaya göre bekarlığın sağlığa iyi geldiği söyleniyor. Biz de Bolulu vatandaşlara bu konu hakkındaki düşüncelerini sorduk. Araştırmaya göre bekarlığın sağlığa iyi geldiği söyleniyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Doğru söylüyorlar yani.
Doğru mu?
Evet.
<laughs> Teyze kızmasın.
Ya yok kızmaz. Neden kızsın ki?
Niye doğru peki?
He?
Niye doğru?
Ya kafası rahat. Vır vır eden yok fazla. Vır vır dıdır eden olmadığı için biraz daha rahat oluyor yani öyle.
Teyze sen ne düşünüyorsun?
Ben de aynı düşüncedeyim. <laughs>
Sen niye aynı düşünüyorsun?
Ne bileyim, şimdi aklım olsaydı evlenmezdim yani. <laughs> Bekarlık daha iyi. <laughs> Evet, aynen öyle.
Bekarlık sultanlık. Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Yanlış.
Niye yanlış?
Öyle bir şey olur mu bekarlık sağlığı? Bekarlık perişanlık demek ya. Evlilik güzel. Öyle şey mi olur? Yanlış.
Evlilik sultanlık mıdır diyorsunuz?
Evlilik gerçek sultanlık ama evliliği iyi yapmak gerekir. Evliliği araştırıp düzgün bir evlilik olursa bekarlık nedir ya? Bulaşık mı yıkayacağız ya? <laughs>
O kişiden kişiye değişir. Ben şu anda bir şey diyemem ona.
Evli misin amca?
Evet, evliyim.
Peki siz bu konuya daha iyi cevap verirsiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Allah alakası yok yani. Mutlu olduktan sonra evlilik daha iyi bence.
Ya ben ona yorum yapamayacağım ya. Vallahi ya ben yok, hanım kızmaz da ya ben.
Hanım mı kızar amca?
Ya şey nikahta keramet vardır be. İyi.
İyi diyorsunuz. Sağlığa iyi gelir.
Bence sağlığa iyi gelir tabii ya. Bir aile düzeni oluyor en azından. Ben bu evlenme işini biraz geç yaptım. Sonradan da yani ipi bir zalimlik yaptık yani. Şimdi evlenince hepsini bıçak gibi kestik. Oradan sonra bize de kılıbık dediler. Bence iyi.
Ne düşünüyorum bu konuda? Hani bekarlık tabii ki şu anki ekonomik şartlara bakaraktan yani gençler bekar kalmayı tercih ediyor. Çünkü hani evlendiğin zaman ekonomik şartlar daha zor olduğu için bekarlık sultanlık.
Vallahi şöyle söyleyeyim, bekarlık ben öyle bir şey olduğunu pek de düşünmüyorum da insanın yaşantısına bağlı biraz da. Yani evli veyahut da bekar olduğuna bağlı değil de evlilikten tabii karşısındaki eşiyle mutluysa mutlu olur. Ha, mutsuzsa eşi de olsa mutsuz olur yani. Öyle düşünüyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Evliyim şu an, cevap veremem. Teşekkürler.
Ya evlilik kadar güzel bir şey olamaz. Tamam mı kızım? Bir yuvadır. Kuşlar bile kendisine göre bir yuva kuruyor. Evlilik en güzel şeydir. Bekarlık sultanlık derler ama ben katılmıyorum. Evliyim. 45 seneden beri evliyim. 5 tane torun sahibiyim.
Allah var.
Size de Allah hayırlı uzun ömürler versin, mutluluklar versin diyeceğim kızım.
Teşekkür ederim.
Yanlış.
Yanlış mı?
Yanlış. Evet, evlilik daha iyi. Sultanlık değil yani. Evlilik daha iyi.
Evlilik sultanlıktır diyorsunuz.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Neden? Her şeyin düzenli çünkü. Her şeyin düzenli. Bekarın hiçbir düzenliliği yoktur. Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de aynı fikirdeyim ablacığım.
Tamam.
Bana göre yanlış. Bekarlık sultanlık falan değil. En düzenli hayat evlilik.
Evlilik sultanlık.
Tabii tabii. Evlilik sultanlıktır. Aile düzeni. O oluyor. Benim oğlum. Evlilikte her şey düzelir. Hayat çark yerini bulur. Ya, sorumluluk artar.
Araştırmaya göre bekarlığın sağlığa iyi geldiği söyleniliyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi insanına göre değişiyor. O insan var bekarlık hayatı sultanlık der. İnsan var nalet olası bekarlık der. Aldın.
Siz ne diyorsunuz amca?
He?
Siz ne diyorsunuz?
Ben iyi demiyorum.
İyi de.
İlle de evleneceğiz diyor. Ha.
Tamam.
Bekarlığa
Sağlığa iyi geldiği.
doğrudur.
Doğru mudur?
Evet.
Neden doğrudur peki?
Bekarlık iyi bir şey değil. Bir saat önce evleneceksin. Yuvanı bağlayacaksın. Çok iyi bir şey.
Yani evlilik iyidir, evlensin.
Evet. Evlenmezsen hiçbir şeye yaramaz. Böyle sokakta gezer.
Evlenirsen de hayırlı evleneceksin. Hayırlı nasip olursa çok iyi. Ama hayırsız olursa gençler evleniyor. Bakmışsın bir sene sonra, 6 ay sonra ayrılıyor. O da bir sıkıntı yani.
Araştırmaya göre bekarlığın sağlığa iyi geldiği söyleniyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yanlış.
Yanlış mı?
Yanlış tabii.
<laughs> Niye yanlış amca?
Evli olduğun zaman düzenli bir hayatın var. Bekarken zor.
Teyze sen ne düşünüyorsun?
Aynı şeyleri düşünüyorum kızım. Kolay gelsin.
Evlilik iyidir.
Evlilik iyidir.
Evet.
Bekarlık sağlığa iyi denk geliyorsa vardır bir bildikleri. Çünkü insan tek yaşamaktan daha çok zevk alır. Yani evlilik olunca insana bir sorumluluk ve yük biniyor. Ve çoğu insan da bunu kaldıramıyor. Ama bekar olunca en basitinden şu an maddi anlamsal bile olunca kendi maaşını tek başına karşılayabiliyor mesela tek bir insan ama evlilik olunca bunun çocuğu da oluyor, şeyi de oluyor, bakımı da oluyor, ihtiyaçları da oluyor. Her zaman üstüne çıkıyor şeyler, masraflar ve insanlar çoğu zaman anlaşamıyor ve boşanıyor yani. Artık eskisi gibi değil. Ve ekonomik şartlar da tabii buna çok etken. Yani o yüzden bekarlık sultanlıktır demişler önceden. Gerçekten atalarımız dediği gibi öyle yani var.
Ne bileyim kızım. <laughs> Bekarlık sultanlık derler ama böyle de değil yani. Rezillik bence. <laughs> Daha ne?
Nasıl dedi?
Bekarlığın sağlığa iyi geldiği düşünüyorum.
Vallahi ne, ben 70 yaşıma girdim yani, ne bileyim yani. Ama evlilik iyidir yani. Olsun.
Ama işte ben bir şey diyemem. Bunu gençlere soracağım. Bekar olanla biz evladımız.
Ama büyüklerden nasihat amaçlı.
Bizim için bizim için sağlık iyi, evlilik iyi. De 30-40 senelik evliyiz. Devam ediyor bak, hiç ayrılık şeylik yok. Çünkü şimdikiler emme olduk kadar şeyde hemen devriyor. Boşanıveriyorlar. Bizde o yok. Ne başında neyse sonunda odur.
Tamam.